Yani ben <laughs> temizliğe bayılırım. Temizlik gerçi kadınların üzerinde çok durduğu bir konu ama erkek olarak bazen böyle temizlik hastası olan insanlar da var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani rüyamda bile bir şeyler yıkarım, araba yıkarım, elbise yıkarım, tabak <laughs> yıkarım. Yani biraz kulağa tuhaf geliyor ama yani bu huyumu aslında seviyorum. Buradaki arkadaşlarım yani iş arkadaşından çok bir ailem gibi. Birisi ablam, birisi kardeşim, birisi yengem, birisi kuzenim gibi. Yani bir aile gibi bakıyorum. Çünkü birimizin eksik kaldığı noktayı hemen öbürü tamamlıyor. Birimiz bir şeyi yanlış yapmaya doğru gittiğinde hemen öbürü müdahale ediyor. Tatlı bir dille uyarıyor. Yani birbirimizi kırmadan çalışıyoruz. Tam bir aile. Ben de burayı bundan dolayı seviyorum. Yani burada merhamet var. Burada mutluluk var. Burada tabii acı hikayeler de var. Yani burada çok maaşını olduğu gibi hiç dokunmadan kuruşuna evine gönderen arkadaşlarımızı da biliyorum. En sıkıntılı zamanlarımızda birbirimize yaslandık. Birimiz düşecekken diğeri tuttu. Ben düşecekken birisi beni tuttu. Birisi düşecekken ben onu tuttum. Hep burada birbirimize desteğiz. Buradaki ilişkiler de güzel, samimi, içten, menfaatsiz. Ben burada piştim, olgunlaştım. Burası yani beni hayata hazırladı. O yüzden çok mutluyum yani.
Var mı başka isteğiniz? Hemen porsiyon başlangıç 200 köfte Mahsun Bey.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Zaten bir şey ne kadar basit de olsa içinde sevgi olmazsa, kalbinizde o işi yapınca bir sevgi oluşmazsa hiç başaramazsınız. Hep başarısız olursunuz ve mutsuz olursunuz. Yani bu benim yaptığım işte buradaki temizlik işi, paspas işi aslında kadın işi. Erkeğin nefsine ağır gelir. Fakat aile ortamı olduğu için artık bu işi severek yapmaya başlıyorum. Ailemi düşünüyorum. Burada yaptığımız işin basitliğinden dolayı hiç kimse birbirini kınamıyor. Ya ne kadar basit iş yapıyorsun diye. Kimseden bir laf ya da bir ima hiç hissetmedim. Hiç şahit olmadım. Benim de rızkım buradaymış yani. Ne yapalım? Allah'a binlerce şükür yani. Benim de Allah rızkımı buraya bağlamış.
Paspas yaparsın, bir sonraki gün yine kirlenir. Tabaklarda yemek yersin, o da kirlenir. Yani muhakkak her şey kirleniyor yani. Sürekli takip etmek, sürekli yıkamak, sürekli ilgilenmek gerekiyor. Benim işim bu. Kendi kendime şöyle bir şeyden yani özümsüyorum. Ey Rabbim diyorum. Sen kadir zatsın. Ben bulaşıkları temizlerken sen de benim kalbimi kirlerden temizle. Yerin kirin pasını ben alınca sen de benim hayatımın pisliklerini benden al ya Rabbi diye dua ediyorum. Yani siz bir işte ya da hayatın herhangi noktasında nerede olursanız olun, sağlam ve dürüst olduktan sonra kimse size zarar veremez. Fakat doğruluktan ayrılırsanız o zaman kimse size sizden daha fazla zarar veremez. Annemin bir sözü var. Hep derdi ki kim ne yaparsa kendi canına yapar. Başka size zarar veremez. Başkası sizi bu kadar mutlu da edemez. Çünkü kendi kendinizi ancak mutlu edebilirsiniz. O yüzden ben bu arkadaşlarımı zararsız gördüğüm için, menfaatsiz gördüğüm için onlarla çalışmak benim çok hoşuma gidiyor. Onlarla yaptığım bu işten de çok mutlu oluyorum. Allah'a binlerce şükürler olsun.